Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok çok iyiyiz dostlar.
Tabletimle ben de şey, şey yapıyorum.
Video çekiyorsun.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar bugün yine e, obaya geldik.
Arkadaşlar bugün
Sabah sabah işlerimiz vardı.
obadayız.
Yunus Emre üstümü de batırdın oğlum. Akseki'de işlerimiz vardı. Akseki'ye gittik. Kayınvalideyle kayın e, aşı oldular. Onların aşısı vardı. Bizim de işlerimiz vardı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Akseki'ye gittik. Akseki'den geldik. Ee, <laughs> dün de video çekmemiştik dostlar.
Akşeki'den geldiler. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bugün bir video atalım dedik inşallah. Arkadaşlar inşallah e, iyi bir video çıkar. Videolarımızı beğenirsiniz.
Tavukları şöyle bakın, tavuklar böyle.
Videolarımızı beğenirseniz e, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar orada
Bizlere destek olmak için de arkadaşlar bol bol yorum yaparsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz.
şey var, orada ev, ev var ama arkadaşlar orada
Yunus Emre de öyle tabletinden oralarda video çekiyor.
bakın şöyle.
<laughs>
Arkadaşlar sinirler yalnızlar. Aşırı görün. Ay, arkadaşlar.
Gel bakalım davara salıyor deden. Dedene bakalım. <laughs> Bizim kayınpeder de davara türkü çağrı veriyor. <laughs> Yunus Emre gelecek mi? Yunus. Daha ağaçların dibi bile ıslanmamış.
Nereye gidiyorsun babası?
Buradayım oğlum, gel.
Bak hele. Temizliyor arkadaşlar.
Evet. Yunus.
Ay, O da öte.
Hı?
O da öte. Davarın içine girmiş.
Evet, davarın içinde duruyor oğlum. Davar gitsin de tekeye de bir bakalım bana. Hey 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 hey.
Tekeşte ya baba.
Şimdi iyi yayılır muhterem. Vakit bayağı oldu.
Atma kestasını ben yalnızlar.
Hey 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 hey. Hey kırr. Hey usta. Hey hey.
Hey hey.
Hey kir hey kir. Hey de oğlum.
Hey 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 hey.
Hey kir de onlar da gelsin.
Hey.
Hey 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 hey. Hey kırr. Hey usta. Hey hey. Hey hey. Nereye gidiyorsun oğlum? Gitme gel.
Hey hey.
Hey usta. Hey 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 hey. Hey hey.
Hey.
Dostlar iki gündür güzel yağmur yağıyor. Ee, hava çiseliyor yani, çok şiddetli bir yağmur yağmadı ama e, böyle çiseledi, iki gündür üç gündür çiseliyor hava.
Hey. Hey.
Hey kir oğlum, hey kir de var geçsin hadi.
Hey.
Hey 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 hey.
Hey.
Biçe biçte orada kalmış Yunus bak. Hey kırr. Hey usta. Hey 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 hey. Hey hey.
Burada, burada, burada. Burada, burada da ağacı.
Arkadaşlar bir tekemiz vardı. Ee,
Ölecekti ama oraya yemeğini yemeğin bir şeyini koydum.
he, bir tekemiz vardı arkadaşlar. Göçmeden önce hastalanmıştı, zayıflamıştı. Ee, geçen gün teke şurada hemen davara giderken düşmüş. Kayınvalide bulmuş gelmiş. Buraya katmış, bakalım durumuna. Dur oğlum dur. Dur öyle zorlama. He. Yem mi istiyorsun?
Yemişsin bebek.
Dur dur bir oğlum, boynuz batar gözüne, dur. İyisin iyisin. Yunus Emre gel buna bir su getirelim hadi. Hadi oğlum.
Bunu su getirelim. Susamış.
Evet.
Yerine getir.
Sen burada bir dur. Teke.
Sen burada dur, yerine.
Sana bir su getirelim. Oğlum. Dur ben bir tutayım elimi. Bırak bir. Sen kaldıramazsın, bırak.
Arkadaşlar suyu koydum. Biraz da suyun içine ılık su koydum. İçi üşümesin diye. Yunus Emre açamadın mı? Dur. Çekil oğlum, ben açayım. Çekil.
Açtık.
Çekil bakayım. Gel. Teke. Al.
Arkadaşlar tekemiz suyunu içiyor.
Evet. İçsin bakalım oğlum, ellemeden. Dallarını da bağlayalım. Dalları varmış.
Baksana dallarını bitirmiş.
Bayağı yemiş.
Dallarını yedikten sonra nereye atıyorsun biliyor musun?
He.
Şurada işte. Gel git. Gel.
Nereye atıyorsun? Ha, çalılarını oraya atıyoruz, evet.
Oraya.
Tamam.
Dallarını oraya.
Suyunu içsin bakalım.
Islanmayayım. Şöyle.
Islanma tabii oğlum.
Ekmek etmesini bilmeyenler oturmuş kapının önüne.
Ne yapıyorsun? Türkü mü söylüyorsun?
Türkü.
<laughs> Tekeye fazla yaklaşma bak, kafasını bir kaldırır oğlum. Şey yapar. Gözüne boynuz batırır. Yunus Emre. Tekenin bak boynuzu oğlum bak. Biraz geriye çekil. Bak çekil işte ha. Susamış Yunus Emre, gördün mü?
Tatlı teke. Tatlı ballı teke.
Elleme içsin. Elleme, biraz daha var, onu da içsin.
Tatlı teke ya. Baba. Tatlı teke. Tatlı tatlı tatlı. Şimdi biraz da eldivenlerimi giyeyim.
Tamam dur. Gel o içe dursun, biz dallarını getirelim hadi.
Ve eldivenlerimi giyeyim.
Hadi.
Eldivenlerimi giyeyim.
Evet güzel. Burada samanlar falan var. Şu dallarını da alalım dur.
Ay.
Dur. Bunlar burada dursun, belki biraz daha kemirir. Burada dursun. Gel.
Şöyle.
Gel.
Tamam.
Evet, dallarımızı da astık tekeye. Yesin bakalım şimdi.
Arkadaşlar şimdi biraz sonra eve gideceğiz tabii ki.
Nasıl yağmur yağıyor Yunus?
Tık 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 tık.
Çok güzel yağmur yağıyor değil mi?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Dostlar, tekemizin bakımını yaptık. Şimdi suya gidiyoruz. Biraz önce çok güzel bir yağmur yağdı. Bayağı bir ortalığı ıslattı. İnşallah arkadaşlar şurada hemen aşağıda e, kuyumuz vardı. Onda su yoktu. Obaya daha yakın o. E, şimdiki gittiğimiz kuyu biraz daha uzak. Yağmurlar biraz daha böyle devam ederse kuyularda su birikebilir. Ama hava yağmazsa hemen çekiliyor. Allah her şeyin hayırlısını versin. E, araçta yemler vardı arkadaşlar arabada. Onları indirdik. E, yemlerin fiyatları dostlar uçmuş. Bir, e, bir kilo mısır elli kiloluk iki yüz liraya aldım. Acayip pahalanmış her şey. Allah çiftçilik yapanların, hayvancılık yapanların, e, herkesin yardımcısı olsun. Çok zor dostlar. Kayınpeder de hemen davarla arkadaşlar. Bakın şu obanın üstüne şuraya dumanların içine gitmiş. Orada sesi var. Biraz önce salmıştı. Ee, sisler çökmüş böyle dağların üzerine. Harika bir manzara ortaya çıkmış. Şöyle hemen biz de kuyuya doğru devam edelim. Suyumuzu alalım. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Geçen gün arkadaşlar bunun kapağı şey olmuş, böyle kırılmış. Ee, kayın bunu yeniden çaktı. Ablam var. Burcu ablama da buradan şöyle gösterelim kapağını. Güzel. Kapatıyoruz. Üstüne de taş koyuyoruz. Onun içi rahat etmiyor. Tehlike diye. Tabi Allah korusun. Haklı da.
Hadi.
Bu kuyuda da su bayağı çekilmiş ha.
Antalya bir yağmur yağıyormuş.
Şimdi.
Hmm.
Kim dedi? Mehmet mi dedi? Yağsın bakalım.
Dostlar sularımızı doldurduk şeylere, bidonlara. Kuyunun üzerinde kapatacağım. Aklınıza takılmasın. <laughs> Ee, şöyle ortalığı da bir gösterelim. Sis çöktü arkadaşlar. iki üç metre ilerisi görünmüyor. Şöyle bakın. Hemen şu ileriden sonrası görünmüyor. Acayip bir sis çöktü. Ey Allah'ım, bahar günü gibi. İlkbaharda böyle havalar olur ya. Aynı o havalara benziyor. Allah hayır getirsin her şeyi. Onlar hafifse onu sen alabilirsin şöyle.
İkisi var.
He?
İkisi.
Tamam, bir tane daha koy. Bidonu ben yükleneyim istersen. Sapsız vardı, bir tane sapsız koysana.
İşte sapsız bu. Sapı çıkıyor bunun.
Ver ben yükleneyim onu. İstiyorsan sen onu al, ben şunu alayım. Dostlar az önce güzel bir sağanak gelmişti. Güzel bir yağmur yağdı. Davarında biraz inmiş gelmiş yukarıdan. Onları şöyle çevirivereyim. Şuralarda biraz yayılsın bakalım. Hey! Hey! Ay! Hey! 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 Dostlar bunlar bölünmüş gelmiş. Bunları tekrar yukarıya doğru çıkarıyorum. Biraz daha yayılsınlar diye. Saat de erken saat. Akşamın olmasına bir saat falan var. Hey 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 hey. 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 Hey hey hey. Hey hey.
Dey dey. Dey git. Dey. Şöyle çıksınlar bakalım. Dey dey. Dey dey. Dey dey. Evet dostlar, yağmur da başladı. Akşam olmak üzere. Havada bayağı kararmaya durdu. Dostlar, çobancılığın e, sıkıntılı tarafları işte yağmurlar başladığı zaman böyle işte problem oluyor. Yağmurda, karda yine Allah'ın verdiği her şeye şükürler olsun. Ee, akşamla falan işte davarın ardını, önünü böyle e, şey yapmak lazım, bakmak lazım. E, yağmurla birlikte arkadaşlar bu taşlar falan acayip kayganlaşıyor. E, düşen oluyor, şaşan oluyor. Onları takip etmek lazım. Geçen yıl hatta hemen şurada e, şantiyenin yan tarafında biraz bulanıklaştı görüntü ama ha, şöyle netleşti. Şantiyenin burası arkadaşlar, şura e, şantiye, oranın yan tarafında e, benim bir tane keçim vardı, oğlaklı. Hatta videosunu da çekmiştim. Haylaz keçim diye. E, taşın arasına arkadaşlar yağmurla düşmüş. Hatta iki gün aradık falan, bulamamıştık. Ertesi gün kayınvalide buldu. E, söylemek istedim. O günde arkadaşlar yağmurlu bir gündü işte. Yağmurlu günde işte böyle e, dikkat etmek gerekiyor. Arkasının önüne bakmak lazım. Sıkıntılı tarafları da bu oluyor dostlar. Arkadaşlar akşam oluyor. Böylelikle e, videomuzun sonuna da gelelim inşallah. Bugünlük de böyle olsun. Dostlar inşallah e, videolarımızı beğeniyorsunuzdur. En azından e, bizlerden bir beğeniyi e, ya da kanalımıza abone olup bizlere destek olmak için videomuza bir yorum yapmayı unutmayın. Yarın e, inşallah yeni bir video ile görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.